Ee, bu yuukrp mu? Hayır, bu yuukrp. Evet, Reddit mimlerinin ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk önce toksik fanlardan dolayı şunu bir açıklayayım, ondan sonra videoya başlayalım. fnaf memes konsepti dawko'ya ait bir konsept. Yani yabancı bir konsept. Kon konsept. Bunu ilk Türkiye'ye getiren Farlandır ve ikincisini çeken de benim. Zaten biz de Farlandır'la dostuz bildiğiniz üzere. Ama unutmayın, bu konsepti Farlandır'dan çalmadım. Bu konsept tamamen yabancı bir konsept. Neyse, <laughs> güzel bir posttan başlayalım. Yayına çıkmak için iki bin on beş fnaf mizah atmalıyım. Evet, bu gerçekten çok doğru ve upvote vermişim zaten. Yani insanlar mimi ve mizahı sadece caps'lerden anlıyor. Reddit ilk açıldığında e, iki bin on beş fnaf caps'leri vardı. Bu arada Reddit sayfasına gelmeyi unutmayın. Siz de videoma çıkabilirsiniz. Teori ve gizem videosu çekmek, Roblox ve Minecraft çekmek. İşte bu dostum. Evet, bu çok doğru ama bir de izlense... <laughs> Bir de izlense. Biri seni mi eleştiriyor? Ve gaçacı mısın? İki seçenekten birini seçmen lazım. Gaçacılar çok şey abi. Direkt yorumu silip kanaldan gizlemek yerine, hani eleştiri değil de böyle bir kötü yorumu silmek yerine, sana ne? Sen kaç yaşındasın ki? Heh, heh, ka- kaç yaşındasın? Şş, kaç yaşındasın söylesene. Lan niye söyle? Çok doğru. Gerçekten çok doğru. Evet, yine <laughs> aynı meme. Ya bak, Roblox seven bir kitle de var. fnaf seven de bir kitle var. Ben de o Ruby'nin dediği gibi düşünüyorum. fnaf çekiyorum, arada da bir Roblox çekiyorum. Yani onlar seni ünlü etti ama arada da farklı bir şey çek. Tabi izlenirse daha <laughs> güzel olur. Evet, Bro Q diye birinden güzel bir pixel art. Gachacı yuukrp evet evet. Anti Gacha Forever diye bir hashtag açmışlar sanırım da. Evet, biraz bu biraz doğru ama çok sinir bozucu. Şaka yapmıyorum. Çok sinir bozucu. Are you winning sen? Baba valla valla gacha izlemem valla. Gerçekten çok iyi. Kızı ölen Henry, Charlie'yi öldüren William, Crying Child'ı Fredbear'ın ağzına attığını söylemeyi bekleyen.
Tabii siz anneleri
Gerçekten doğru. <laughs> Yuukrp Car Drip. Pardon, Drip Car. fnaf çeken yuukrp. Minecraft çeken yuukrp. Gerçekten evet, doğru konuşmuşsun. Minecraft videolarım bence fnaf videolarımdan daha samimi ama hiç izlenmiyor maalesef, maalesef. Ama seven kişi de var yani. T F iki çek ya da yirmi beş tane kart çek. <laughs> Evet, iki bin yirmideki yuukrp. Bu doğru. Kendi fnaf teori master zanneden çocuk yuukrp. Ya ben ee, şunu da söyleyeyim. Hiçbir zaman kendime teorilerimin iyi olduğunu söylemedim. Hani kendi özgün teorilerim olsa bile birçok videomda yapılan teorilerden bahsettim. Ama yani master da değilim. yuukrp Minecraft yayını açmış. Bakalım kaç izleniyor. İzlenmiyor maalesef. <laughs> Restorant Henry. Evet. Bu gerçekten doğru. İlk denemenmiş ama be- bence çok doğru ve çok güzel olmuş. Gaçacılar. yuukrp eleştiri. Ya uzun süredir e, gacha eleştirisi yapacağımı söylüyorum ama maalesef o işi yaş gibi duruyor. Paralel evrenlerde çektiğimi düşünebiliriz. Yuukrp Farlandır. Gaçacı tayfa. <laughs> Evet, bu gerçekten doğru. Çok doğru, evet. Küçük Hüseyin çok doğru, evet. İzleyiciler, yuukrp'un yeni içerikleri ve evet. <laughs> Eskiler de güzeldi evet ama yani yapacak bir şey yok.
YouTube şartları. En sevdiğiniz oyunu söyleyin. FNAF, Friday Night Funkin', Gacha Life. <laughs> Evet, so, işin sonunda camdan atılıyor. Bu doğru. Ama Anti-Gacha Forever tarzında lütfen Reddit'te görmeyelim. Çünkü <laughs> linç falan. Hola. O bir kriz aslında FNAF'taki en adios ami. <laughs> Güzel ama yeter artık. Anti-Gacha Forever'a baş... O ilk sözlerini söylüyor.
Büyüyünce gaçacı ve şıpır olacak.
Ne? Evet, işin sonunda camdan aşağı atıyor değil mi? Evet, biraz doğru. Ama yeter artık gacha ve gacha hakkında meme görmek istemem artık, yeter. Evet, çok güzel. Bunu gerçekten beğendim. Oh. Yuukrp, FNAF, farklı içerik. Evet, bu gerçekten doğru. Yapmam gereken de bu bence. Biraz izlense daha güzel olur ama neyse. FNAF teori videosu izleyip bilgilenirsin ama videonun tarihi iki bin on beştir. Eren for win, aynen. Sonra FNAF niye gelişmiyor diye şeyler gör. <laughs> Gacha Life, yuukrp. Yeter artık, Gacha Life'la alakalı bir şey görürsem artık yeter. Ban banlama yok. Hiç kimse yuukrp bu da repost.
Arı Dağı hocam.
Giriyorum, repost'tan başka bir şey göremiyorum ya da caps'lerden <laughs> başka bir şey göremiyorum. Siz de Reddit sayfasına gelerek Reddit sayfamıza katılıp videolarıma çıkabilirsiniz. Ama lütfen kurallar içerisinde postlar gönderin. Evet, ilk Reddit videosu hayırlı olsun. Bir sonraki video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Reddit sayfamıza gelip yeni postlar atarsanız yeni videomda da çıkabilirsiniz. O yüzden başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.